Kendinizden bahseder misiniz? Arkasından da hep beraber geçen akşamki dans şöleninde bize sunduğunuz o figürleri yeniden sevgiyle, mutlulukla izleyelim.
Evet. İlk eğitimimi Deniz hocamdan aldım, dediğiniz gibi.
Evet.
Daha sonra bunu akrobasi katarak jimnastik eğitimiyle bütünleştirip eğitimimi Türkiye'de devam ettirdim. Bale altyapım olduğu için modern dans ve ritmik jimnastikten mezun oldum ve çeşitli alanlarda da faaliyet gösterdim Türkiye'de. Milli takım ritmik jimnastik bale çalıştırıcılığı üstlendim. Daha sonra önemli çalışmalarımdan Sultans of the Dance'in sınavlarını dansçı, baş dansçılar olarak sınavını geçtim. Eskişehir'de Anadolu Üniversitesi'nde öğretim görevliliği yaptım. Yine dans üstüne ve konservatuar sahne sanatlarında eğitim verdim. Ve özellikle Türkiye'de isminden bahsetmeden geçemeyeceğim Ani Agopyan ve Carlotta bu işin uzmanları olarak bilinen kişilerle uzun süreler çalıştım. Ve daha sonra ülkemize geri dönüş yaptım.
Evet, yani güzel bir dansla haşır neşir uzun bir geçmişiniz var.
Evet.
Peki dans okumak veya dansla ilgili bir eğitim yapmak nasıl bir şey? Onun birazcık bahseder misiniz? Çünkü ben eminim ki bu konuda eğitim almak isteyen birçok genç kız ve genç erkeğimiz var. Ama bu konuda yeterli bilgiye de sahip olmadıklarından anlaşılan uzakta duruyorlar. Bu konuda eğitim mutlaka spor akademilerine giderek mi gerçekleşebilir konservatuvarın dışında?
Hayır. Konservatuarda klasik bale veya modern bale dallarında daha fazla. İşte İstanbul'da yeni açılan bir bölümümüz var, modern dans. Ama beden eğitimi bölümlerinde eğer akrobatik yönünüz de varsa modern dans eğitimiyle ritmik jimnastik birleşiyor ve böylece daha farklı alanlarda kayma şansınız oluyor dans içinde.
Hı hı.
Çünkü dans bildiğimiz gibi sadece klasik bale, modern bale veya Latin danstan oluşmuyor. Çeşitli branşları var. Ve bu şekilde tabii ki ilk önce fiziksel uygunluk önemli. Müzik kulağı, esnekliğin yanında estetik, mimik ve sahne rahatlığı.
Hı hı.
Ve bunlar,
Evet, tabii ki bunu profesyonelce yapacaklar için konuşuyoruz ama dans ömür boyu öğrenilebilecek, sürekli yaptıkça zevk duyulacak ve hatta yaşamınıza değişik motivasyonlar ve renkler katacak bir olgu.
evet, tabii ki renkler katacak. Evet,
Şarkı söylemek gibi tıpkı dansta edilebilir ve bunu öğrenmek için bu
evet.